Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetul ebdan ve şifaiha ve nuril absar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El-a'zarul mubiha lil fıtri. Orucu bozmayı mübah kılan özürler. El marad ve husulul meşakkati şedide. Hastalık ve şiddetli meşakkatin hasıl olması. El-a'zarul leti tubihul fıtra lis-saim kesiratun. Şimdi oruçlunun orucu açmasını mazur yapan özürler çoktur. Minhel marad. Bunlardan birisi marazdır. Hastalık. Fe izâ marida saim ve khâfe ziyadetel maradı bis-savm. Şimdi oruçlu hasta olursa ve bu oruç sebebiyle orucu tutarsa hastalığının ziyadeleşmesinden endişe ederse <clears throat> ev khâfe teahhurel bur'i minel marad veya hastalığından şifasının gecikmesinden endişe ederse, yani hastalığın oruç tuttuğunda bir hastalık ziyadeleşiyorsa veya ziyadeleşmiyor ama şifa müddeti uzuyor, daha geç iyileşiyorsa, bu da aynı ziyadeleşme gibidir. Ev hasalat lehu meşakkatun şedidetun bis-savm veyahut da orucu tuttuğunda şiddetli bir meşakkat ona hasıl oluyor. Yani çok zorlanıyor, güçlük çekiyor. Fe innehu yecuzu lehul fıtr. O zaman orucunu açmak caiz olur ona. Bittifaki selasetin. Bu üç imamın ittifakıyladır. Dört mezhepten üç imamın ittifakı. Hanbeli hariç yani. Hepsi dedi caizdir. Hanbeli ne diyor? Ve kâlel Hanabile bel yusennu lehul fıtr. Hanbeli diyor ki hatta sünnettir diyor o. Farkı o. Yani özre o da veriyor. Diğerler diyor caizdir. Orucunu açması caizdir. Caizdir demek yani mübahtır. Hanbeli ise diyor hatta açması sünnettir. Yaparsa o sevap kazanır diyor.
Ve yukrahu lehu savmu fi hazil ahval. Bu hallerde orucu tutması mekruh olur diyor Hanbeli mezhebi. Diğeri diyor mekruh değil, yani orucu tutar ruhsattır, açarsa caizdir diyor. Diğer mezhepler öyle söylüyor. Ama İzâ galebe ala zannihil helak. Eğer bu adam zannı galibince helakı düşünüyorsa, helak olacağını, yani büyük bir zan ile, zannı galiple derse ben oruç tuttum mu helak olacağım. Evet darar şedid bi sebebi savm veyahut da bu oruç sebebiyle çok büyük bir zarar görecek. Galip zanla bunu biliyorsa. Kema izâ khâfe tatile hassatin min havasi. Ne gibi? Yani büyük zarar dediği, mesela bir azasını kaybedecek mesela, orucu tutarsa gözünü kaybedecek mesela. Böyle bir helak veya şiddetli zarar, böyle bir şey bilirse fe innehu yecibu aleyhil fatr. O zaman orucu açmak vacip olur. Şimdi hastalıkta, hastalığın müddetinin, hastalığın ziyadeleşmesi veyahut da iyileşme müddetinin gecikmesi. Eğer bu endişe varsa caizdir. Ama tutabilir de yine. Yani orucunu tutabilir. Ama açması caizdir. Bir tek Ahmed İbni Hanbel dedi sünnettir. Orucunu açması sünnettir, tutması mekruhdur. Ama o işte zannı galiple helak derecesine varacaksa veya bir zararı şedid ki nedir? Mesela bir azanın kaybolması. Yani adam orucu tutarsa gözünü kaybedecek, kulağını kaybedecek mesela. Tamam mı? Veyahut da ölecek filan olsa zaten daha şiddetli. Bu gibi durumlarda oruç şeyini açması, orucunu açması vacip olur. Ve yahrumu aleyhi savm bittifak. Oruç tutması buna ittifakla haram olur. Anlaşıldı mı? Çünkü bu yani galip zanla bunu biliyorsa bu şey olur. Kendine zarar vermek tehlikeye atmaktır. İntihar nasıl yasaktır? Öyle bir uzvunu tehlikeye atmak o da aynı şekilde yasaktır. Haza ma iza kâne maridan bil fiil. Bunlar tabi bil fiil hasta olduğunda. Yani oruçlu adam hasta olduğunda böyledir. Bu söylediğimiz hükümler bu.
Ama izâ kâne sahihan, ama adam sıhhatlidir. Böyle bir durumda sıhhatlidir. Ve zanne bis-savmi husule maradın şedid. Orucu tuttuğunda hasta olacağını düşünüyorsa. Bunun durumu farklıdır yani. Şimdi buraya kadar okuduğumuz neydi? Adam hastadır oruçlu. Zaten hasta oruç tutarsa hastalık artacak veya gecikecek veya da bir zarar gelecek. Bunu biliyor. Ama bir adam normal sağlam hasta değil ama ben orucu tuttuğumda hasta olurum zannındaysa, böyle bir zannı varsa, işte burada dedi tafsilat var, mezheplerin tafsilatı var. Bakalım Hanefi mezhebi diyor ki kalu izâ kâne sahihan minel marad, adam hastalığı yok, sahih ise ve galebe ala zanni husulel maradı bis-siyam, ama zannı galibiyle, galip zannı, ha ufak bir vehim değil, zannı galiple oruç tuttuğunda hastalık husul edeceğini, hastalık olacağını düşünürse fe innehu yubahu lehul fıtr, o zaman orucunu açmak ona şey olur, mübah olur. Kema yubahu lehu savm, oruç da mübahtır. Oruç da tutabilir o anda, der ki henüz bir hastalık yok, tutayım, orucu tutarım. Hasta olursam oldum. Tamam mı? Böyle düşünerek oruç tutabilir. Ama orucunu öyle bir zannı galiple bu böyle geliyorsa ben hasta olacağım diyorsa, bunu tutarsam orucunu da açabilir. Her ikisi de mübahtır. Kema lev kâne maridan bil fiil, yani bil fiil hasta olduğunda dahi adam eğer çok şiddetli hastalık, çok şiddetli bir oruç tuttuğunda şiddetli bir netice zarar vermiyorsa Hanefi diyordu orucunu tutabilir de diyordu da. Yani ki burada tutması tabii ki caizdir bu evleviyetle. Şafii mezhebi de dedi İzâ kâne sahihan ve zanne bisami husulel marad, Adam sıhhatli ve oruç tuttuğunda hasta olacağını zannederse fela yecuzu lehul fıtru, orucunu açması caiz değil. Ma lem yeşru fis-savmi, oruca başlamadan ve yetehakkaku darar, zarar tahakkuk etmeden caiz değildir. Yani bu düşünceyle diyor orucu açamaz Şafii. Şafii diyor o adam şey yapacak, oruca başlar. Ne belli hasta olacağı zannında ama hasta olacağı ortada tahakkuk etmemiş. Orucuna başlar. Ne zaman hastalık tahakkuk ederse ondan sonra açabilir. Ama Hanefi burada şöyle bir ruhsat veriyor. Yani eğer zannı galib ile gerçekten hasta olacağını anlarsa, bilirse, kendinde tecrübesi vardır mesela. O zaman hasta olmadan da onu şey yapabilir. Orucu açabilir diyor. Yani Hanefi zanna itibar ediyor ama Şafii diyor hayır, tahakkuk etmesi lazımdır. وَلَا يَجِبُ عَلَى الْمَرِيض اِذَا أَرَادَ الْفِطْرَ اَنْ يَنْوِيَ الرُّخْصَةَ الَّتِي مَنَحَهَا الشَّارِعُ لِلْمَعْذُورِينَ بِاتِّفَاقِ سَلَاسَةٍ. Şimdi Şafii hariç üç mezhebin ittifakıyla oruçlu üzerine orucu açmak murad ettiğinde hasta adam, oruçlu hasta adam orucunu açmak murad ettiğinde şeriatın o mazurlara verdiği ruhsatı niyet etmesi vacip değildir. Şafii burada müstesnadır. Şafii diyor ki bel niyetu terahhusu lehu bil fıtri vacibetun ve in terekeha kana asimen. Yani oruçluyu, bu hasta adam orucunu açarken şeriatın verdiği ruhsatın niyet etmesi lazım. O ruhsatla amele niyet etmesi lazımdır. Yoksa günahkar olur diyor. Anladık mı burayı? Yani bir adam mesela hastadır, orucunu açacak mesela. Özürlüdür. Ama burada Şafii diyor ki niyet etmesi lazım. Ben Allah'ın bu özrünü, bana bu özrü vermiş, mazur tutmuş, onun için bu ruhsatla amel ediyorum diye niyet etmesi lazımdır. Böyle bir niyet olmadan yaparsa o günahkar olur. Şafii öyle diyor. Diğer mezhepler diyor ki günahkar olmaz. Yani düşün, adam bir tanesi hiç fıkıhtan haberi yoktur yani. Şeriatı bilmez. Normal oruçluyken birden şey oldu. Hasta oldu. Hastayım dedi, tutmadı. Tamam mı?
Ve orucunu bozdu. Tuttuğu orucu bozdu. Bu kimse orada Allah'ın verdiği ruhsatı niyet etmeden bunu yapıyor. Acaba bu onu günahtan kurtarır mı kurtarmaz mı işte? Şafi diyor günahtır ona. Niyet etmezse günahtır. O şeyi niyet edecek. Diğerleri diyor günah değildir. Ama burada Şafii'nin sözünde de derin bir fıkıh var. Burayı da iyi anlayın. Yani öbürü günah değildir dese de ama meselenin esasında Şafii kadar şiddet göstermese de en azından orada tabii ki niyet edecek ki o en azından yaptığı hareketin meşruiyeti değil mi olsun. Ondan sonra bir sevap terettüp edecekse bir şey o olsun. Yani bunu da böyle şey yapmayalım, yani ihmal etmeyelim. Şimdi adam zaten oruç tutma niyetinde değil. Tamam mı? Bir adam düşün. Oruç tutma niyetinde değil. Sefaatte hayatını geçiriyor. Tutmuyor da. Sonra da yaşlı olmuş. Tamam mı? Veya bir hastalık var, oruç tutmuyor. Yani hasta olmadığında tutuyor muydu ki şimdi yani tutsun? Şimdi bu adamda özür var ama adam hiç o özrü düşünmüyor ki. Şimdi işin bu tarafında düşün. Yani adam hiç özür orada düşünmüyor ki. Adam hasta olmasa da zaten tutmazdı. Bu da ruhsat mıdır yani? İşte fihi nazar diyelim. Burada kaldık.